Merhaba arkadaşlar, 18-24 Mart Akrep ve Yükselen Akrep burçlarını konuşuyoruz. Haftaya damgasını vuran etkileşim 21 Mart tarihinde Güneş'in Koç burcuna geçişi öncelikle. Güneş bu alanda bir ay kalacak ve ilgili alan bizim adımıza iş yerinde beraber çalıştığımız kişiler, günlük rutin işlerimizi hallettiğimiz alan, hizmet alanımız aslında ve sağlık alanımız. Güneş'in bir ay boyunca burada hareket ediyor olması iş yerinde biraz daha hani beraber çalıştığımız kişilerle üstlendiğimiz sorumlulukların üstesinden biraz daha başarıyla gelebilmek konusunda bize destek sağlayacaktır. Sağlıkla alakalı ertelediğimiz bir takım gündemlerimiz, kontrollerimiz varsa bunları gerçekleştirmek için son derece ideal bir zamandayız. Sağlık anlamında bize pozitif, o güneşin pozitif enerjisini ortaya koyabilecek bir durum söz konusu. Diğer taraftan 21 Mart'ta haftaya damgasını vuran ikinci etkileşim tabii ki Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek arkadaşlar. Terazi burcu bizim adımıza biraz daha gizli saklı işler, gizli düşmanlar, gizli endişeler, bilinçaltı psikoloji ve bu tarz okült konuların yer aldığı bir alan. Aslında çok da müdahale edebildiğimiz bir alan değil. Bu alanda bir dolunay olması öncelikle iş yerini tabii ki işaret ediyor. Burada arkamızdan dönen gizli saklı bir takım işler varsa bunlar görünür olacaktır arkadaşlar. İş yerinde beraber çalıştığımız kişilerle problemleri masaya yatıracağımız, çözülemeyecek bir takım problemler varsa onlarla ilişkilerimizi kopartacağımız bir döneme aslında giriyoruz. Bu 15 günlük dönem biraz bu şekilde sürebilir. Bu manevi anlamda belki bizi ilk yüzleştiğimizde biraz huzursuz edebilir fakat hep söylüyorum ya, manevi yüklerden kurtulmak, ayağımıza dolanan, ileri gitmemizi engelleyen, yeni başlangıçlar yapmamızı engelleyen böyle pranga olmuş meselelerin çözülmesi de bulunmaz bir nimet aslına bakarsanız. Belki ilk yüzleştiğimizde, ilk karşılaştığımızda biraz canımızı sıkıyor gibi olsa da sonrasında bu ağırlıktan kurtulmak bizlere çok iyi geliyor olacak. Aynı gün Venüs ve Jüpiter arasında pozitif bir etkileşim var. Jüpiter bizim finansal para alanımızda, kişisel kazanç alanımızda ilerliyor. Venüs ise bizim ev, aile ve yerleşim alanımızda ilerliyor. Dolayısıyla aslına bakarsanız evimizde değiştirmek istediğimiz bir takım eşyalar varsa bunları yenilemek, düzenlemek, bir takım tadilat işleri varsa bunların üstesinden gelmek, ya finansal anlamda bu paranın da bize geleceğini gösteriyor aslına bakarsanız. Veya belki bir gayrimenkulünüz vardır ve satmayı planlıyorsunuzdur. Oldukça karlı bir satış gerçekleştirebilirsiniz. Buradan büyük para kazanabilirsiniz. Bu tarz gündemleri gene hayata geçirecek diyebilirim. Evimizde hoşumuza gidecek, bizden keyif alacağımız, düzenlemekten zevk alacağımız yenilikleri gerçekleştirebileceğimizi aslında bize gösteriyor. Veya belki taşınmayı düşünüyorsunuzdur. Hayalinizdeki evi bulup oraya taşınma durumu söz konusu olabilir. Bu anlamda güzel destekleri var. Aşk yok mu? Olmaz olur mu? Elbette var arkadaşlar.
Çünkü aşk alanımız Balık burcu. Burada ilerleyen, daha doğrusu gerileyen retro pozisyondaki Merkür hafta içerisinde Satürn ve Plüton'la pozitif etkileşimler gerçekleştirecek. Dolayısıyla yakın çevremizden tanışacağımız, yani yakın çevremizde yer alan birilerinin vesile olacağı bir takım aşklar gündeme gelebilir. Tabii ki hani bunun tavsiyesiyle bundan beraber olacağım diye bir şeyden bahsetmiyorum. Onlar sadece aracı olacaktır. Siz farkında olmadan karşınıza inanılmaz güzel aşk fırsatları çıkabilir. Bu kişiler belki daha önceden tanıdığınız, bildiğiniz ama hakkında hiç aşkla ilgili bir düşünce geçmeyen kişiler olabilir arkadaşlar. Çok uzun yıllar öncesinde belki ilkokulda, ortaokulda, lisede bilmiyorum. Bir arada olduğunuz kişidir de ondan sonra kopmuştur, araya çok uzun zaman girmiştir. Şimdi bu kişinin tekrar hayatınıza girmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Burada aşkla alakalı bu fırsatları belki değerlendirmek isteyebilirsiniz. Hafta sonuna geldiğimizde ise gene aşk gündemi söz konusu. Merkür ve Neptün'ün kavuşumu aşk alanında gerçekleşiyor. Dolayısıyla böyle hayalini kurmuş olduğum bir aşk diyorsak eğer, bu Merkür ve Neptün zaten ikisi kavuşum halindeler. Dolayısıyla bu fırsatı da tekrar karşımıza çıkaracaktır diye düşünüyorum. Haftayı genel olarak özetlemem gerekirse Koç burcuna geçen bir güneş var 21 Mart'ta. Dolayısıyla iş yerinde bir takım yeni gündemler, risk alıp cesaret göstermemiz gereken bir takım konular gündeme gelecek. Bir ay boyunca da zaten parlayacağımız alan orası bizim. İş yerinde parlayacağız, hizmet ettiğimiz alanda parlayacağız. Aynı tarihte 21 Mart'ta Terazi burcunda gerçekleşecek dolunay gizli saklı bizi çekemeyenlerin oyunlarını aslında ortaya çıkartacak ve önümüze serecek ve bu meseleden artık ileri gitmemizi engelleyen bu sorunlardan kurtulmamıza destek sağlayacak. Manevi huzuru bulmak adına son derece etkili. Akrep burcu olarak zaten işimizi çok iyi biliyoruz. Bizden gizli saklı dönen de çok fazla mesele yoktur. Bundan da eminim. Ama bu Terazi burcundaki dolunay buna ekstra destek sağlayacak ve tamamen bertaraf edebileceğimiz bir pozisyon yaratacak diyebilirim. Venüs'le Jüpiter arasındaki pozitif etkileşimden söz ettik. Evimizde değiştirmek istediğimiz, hayalini kurduğumuz eve geçmek istediğimiz planlarımız varsa bunun karşımıza gelmesi, belki bir gayrimenkulümüz varsa satışını bekliyorsak oradan çok karlı bir satış elde etmek, çok karlı bir satış gerçekleştirmek ve parasal kazançlarımızı iyileştirmek yönünde bir etki ortaya çıkabilir. Aşk konusunda gündemlerimiz gayet iyi. Yakın çevremizin desteğiyle tanışacağımız birileriyle hayalini kurmuş olduğumuz bir aşk fırsatı gene bu hafta gündemde olacak arkadaşlar. Şimdiden hepinize harika bir hafta diliyorum. Umuyorum her şey hayal ettiğiniz gibi gerçekleşir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.